Tam
3 sene oldu evliyiz biz.
63 senelik evliliklerinin, o mutlu evliliklerinin sırlarını biraz anlattılar bize. Ondan sonra burada stüdyomuzda canlı şahidiyle devam edeceğiz. Buyurun.
Peki.
İkimiz bir fidanız, güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz.
Adana'da lisede okurken anlaştık. Şöyle, benim büyük ablam dayısındaydı.
Benim dayım da bacanak oldum.
Bacanak oluyorlardı. O sırada gelip gidiyordu Hakkı Bey'le. Anlaştık.
Yani babanın evinde kalıyordu. Niye kalıyordun peki? Niye onu da söyle. Ben...
Kalıyordu, misafir olarak gelirdi.
Yok öyle değil.
Talebeydin ya.
Ceyhan'dan her gün bir trenle sabahleyin gelir giderdik Ceyhan'ın içerisinde. Bir direk burada, bir direk ileride. Fakat ben giderken mahallenin köpekleri benim gelişimi sanki biliyorlardı. <laughs> Havlayarak bana geliyor. Her gün cebime taş dolduruyordum.
Evet.
Ve bir gün de saldırdılar bana, kitapları fırlattım attım köpeklere. Böyle yani çile çekiyorum. Dolayısıyla o yağmurlu, çok şiddetli yağmur yağardı o zaman Çukurova'da. Çamur olurdu her yer.
Öyle tabii.
O çamurlu günlerde giderdim hanımın babasına. Onların evinde kalıyorum. Babası çok seviyordu beni. Boyum da çok, boyum çıkmıyordu.
Misafir olarak gelip kalıyordu var.
Orada kaldık. Sonra işte liseyi bitirdim. Öğretmen oldum.
Evet.
Gerisine devam et. Dayım Veli ne dedi?
Allah'ın emriyle dedi. <laughs> Saadet'i isteyelim Hakkı Bey'e dedi yani yeğenime. O zaman söylediler. Aileye de haber ettiler, ailesine, anne babaya. Onlar da geldiler. Talip oldular. Ondan sonra Allah'ın emriyle istediler. İş bitti.
Babam verdi.
Verdi, evet.
Yaşamanın anlamını seni sevince anladım. Senden gelen her cefaya bu canımı adadım.
<laughs> Bak şimdi ben bunlara giderken hiçbir zaman böyle bir duygu yaşamadık. Sade liseyi bitirip ne olacaksam öğretmen olmalıyım, sanatçı olmalıyım bu heveslerle.
Evet. Evet.
İlle okulu bitirmem, notları iyi olması lazım. Başka hiçbir şey dünya gözüm görmüyordu. Ne zaman öğretmen oldum, dayım geldi kafama, Hakkı dedi ya bu saadeti sana isteyelim dedi. Deyince birdenbire farklı bir dünya oldu. Bu sefer alıcı göze bakmaya başladım buna. <laughs> Ya hemen de nişan, hem nişan bir haftada ya. Hemen babama söylediler, annem. Babam annem de dedi ki ya Veli onlar zengin, onlar kızları bize vermezler. Ya siz karışmayın dedi. Dayımın yardımıyla geldik. Kayınbabam hiç yok demedi.
Olur dedi. Allah'ın emri deyince verdiler. Verdiler.
Evet.
İyi ki verdiler.
Çok şükür mutluyuz.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız.
Ben de baktım terbiyeli bir insan. Okumuşluğu da var. Kültürlüdür. Ondan sonra okey dedim.
Seni çok isteyenler vardı orada.
Ya isteyenler olsa herkesin gönlünde bir yiğit yatar derler ya.
<laughs> En yiğit benmişim.
<laughs> Ben de seni seçtim işte.
Ama da yiğit bulmuşsun ha.
Yaşamanın gayesini seni görünce anladım. Yaşamanın
Hele nişanladıktan sonra o bir kıskanıyorum ki bunu. Devamlı benimle ilgilenmesini bekliyorum. İlgilenmiyor bu da aksiyle bak. Bu sefer kendimi bir keresinde hasta rolü yaptım abi. Hasta olmadım, hastayım. <laughs> Of karnım ağrıyor. <laughs> Bekliyorum bu gelsin. Baksın bana o kadar. Bu da geldi böyle bir baktı gitti. Eyvah iyice karnım ağrıdı. <laughs>
Anladınız mı siz numara yaptığını?
Yok bu bilmedi.
Yok numara değil de dedim olur ya insanlık hali yani rahatsız olabilir.
Amcası oradaydı. Bir milletvekili adaydı o.
Akrabalar vardır.
Lan kalk oğlum dedi, senin bir şey yok kalk dedi. <laughs> Öyle bir kalktım ki. Abi yaratılışları öyle yaratılışları.
Ya yaratılışımız öyle, bir de aile büyükleri var. Bizimkiler aile büyükleri olduğu zaman fazla şey yapmazlar.
İleri gitmez de kardeş.
İleri gitmezler. Her şey mesafeli.
Beraber gelmek o.
senden gelen her cefaya bu can.
Huyu hoşuma gider.
Hiç hoşuna gitmeyen bir şey yok mu?
Hoşuma gitmeyen bir şey yok.
Var var söyle.
Yok yok.
Söyle söyle.
Yok ben memnunum yani o bakımda. Ben öyle aramam hiçbir zaman.
Şimdi ufak tefek söyle, ben söyleyeyim.
Yani büyütmem bir şeyi.
Ama bazen çabuk sinirleniyorum. Ama hiç o siniri bir dakika sonra geçiyor. Çünkü o siniri devam ettirecek davranışlar sergilemiyor adam. Kesinlikle. Bak bugüne kadar geldik. Bir kere bile sesini yükselterek benimle konuşmadım. Hiç ama. Ha sadece ben miyim? Çocuklarımız var. 4 tane kız bir oğlan. Onların birinin üzerine bir kere bağırdığını duymadım ki. Kesinlikle. Böyle diğer kardeşlerim de böyle kızı.
Halinden anlarım çünkü çalışıp yorulduğunu, şu zamanda stresli olduğunu ben derhal anlarım kendisini.
Stres.
Onun için birbirimize uyum sağlıyoruz.
Sevdalıyım endamına selvi dalım, delicesine hastayım, hastayım sana.
Ben memnunum.
Senden daha iyi, dünyadaki bütün hanımlar iyidir. O saygı duyarım herkese de. Senden daha iyi huy. Ha sen olmasan bir başkasıyla <laughs> imkanı yoktu ha evliliği sürdürme.
Teşekkür ederim bana.
Onu söyleyeyim.
Sağ ol, teşekkürler.
Ona söylüyorum.
Sağ olasın. Sağ ol canım.
Evet yani bu
Allah eksikliğini vermesin.
Ömrümce hep hazan, baharda olmazsa ölümsüz sevgimle sana koşarım.
İnsanlar yani hayattır.
Sıkıntılı günlerde olur, şey günlerde olur. Ama insanlar birbirine saygı duymak lazım.
Ferhan.
Madem bir çatı altında yaşıyorsan birbirine uyum sağlayacaksın, birbirine saygı duyacaksın ki bu işler yürüsün. Sen çocuklarına örnek oluyorsun. Yani örnek olmak lazım. Dünyaya örnek olmak lazım ki evlilikler uzun sürsün. Sen atıştırırsan, o atıştırırsa yani dengesiz konuşmalar yaparsan o zaman ne olur?
Evet.
Evliliğin sonu gelmez.
Bazı evlilikler biliyor, şahit oldum.
Evet.
Karı koca biraz münakaşa etti. Aa, kadın orada tencere aldı, fırlattı. Vazoyu fırlattı. Koca oradan aldı bilmem tabağı fırlattı. Böyle evlilikleri de gördük. Allah böyle şeyleri de bize yaklaştırmasın.
Ayıptır tabii ki. Allah göstermesin. Evet, evet.
Dünyamda yıkılsa, kimsemde kalmasa, aşkınla can bulur yine yaşarım.
Ben yani hiç kavgacı bir insan da değilim.
Hiç kavgamız olmadı tabii.
Sert bile konuşmam evin içinde bile dahil. Bir kavukun cırtısı bile ondan bile yani şey yapmam sessizce. Yani böyle bir insanım. Ha, elimde geldiği kadar da çocuklarıma örnek olmaya çalışırım. Etrafıma örnek olmak çalışırım. İşte dediğim gibi birbirine saygı, sevgi olacak insanların. Sevgi, saygı olmadıktan sonra olmaz.
Sen bunun sevgi saygısı da ayrıca sadece bana değildir.
Herkese yani.
Şimdi <laughs> buradan çıkıp da halk pazarı var ya, gittiğinde bütün esnaf, buradakiler, herkes Saadet abla nereye gidiyorsun? Saadet devamlı hattını sorar. Halk pazarına girdiği zaman bazen geçerim oradan. Uğrarım diye bir balık alacağım. Abi yenge buradayız diyor. Nerede yenge? <laughs> Abi şu tavukçuya giriyor. Tavukçuya gider, nerede yenge? Abi şu konfeksiyoncuya. Herkes biliyor. Ve bütün o geçen sene bir Bakırköy'e gittik.
Tanıyorlar sağ olsunlar.
Ya millet başına bir resim çekecekti. Aa baktım bu daha bundan <laughs> daha çok resim çekiyorlar. Benim hanım benden daha çok meşhur. Ama iyilik ve saygı yönünden.
Teşekkür ederim. Seviyorlar yani sağ olsunlar.
Halkın beynine girmiş yani nasıl bir hanım olduğunu.
Çünkü seni çok, çünkü seni çok, seni canımdan da çok çok seviyorum.
Evet.
Ben geldim sinirliyim. Sesim yükseldi. Sen ne yaparsan onu söyle.
Hiç sesimi çıkarmam. Bu dışarıdan gelmiş bir şeye morali bozulmuş. Canım derim, döner gelirim. Yemek yer misin? O der ki yahut yerim yahut demem. Çay yapıyorum. Tamam der, getir de getirir oturup. Diye canı sıkıldı. İncelerim ben. Sorarım. Ya boş ver derim. Ne olduysa oldu. Hayatına devam.
<laughs> Yenge sinirli olmuyor ki.
Böyle. <laughs>
Ben sinirli olduğum zaman mesela diyelim kızlarım burada oturuyor, hanım burada oturuyor.
O da biliyor.
Hepsi birden yok olur evde. Bu odada yok olur. Bir bakarım hanım mutfakta elinde bir kahve yahut da bir falcı. Şunu sana bak, bu taze güzel çay, o kadar. Çay içiyorum zaten sinirim geçiyor, bitti. Seni yoksa unutmam.
Öyle yoksa gitmez, zıt gitmez yani sinirli olmayı.
Ha,
Bir anlık biter.
bazen de beynine yerleştiriyor. Mesela bugün kızdım ya, onu bugün söylemez. 2 gün sonra beraber gidiyoruz ya diyelim bahçeye falan. Hakkı sen niye öyle geldin bir bağırıyorsun? Bak bağırma, çocuklar örnek alacak. Sen bağırırsan onlar ne yapacaklar yarın öbür gün? Ay, tamam haklısın hanım. Haklısın.
Birbirini anlamak lazım.
Sevdiği şarkıları vardır. Mesela dünyadan yıldızlara söylenen şarkısın, dilim dudağımda bitmez nağmesin.
Şarkısı bitmez namesin.
Kainat durdukça bu aşk söylenecek, dilim dudağımda bitmez nağmesin.
İnat durdukça bu aşk söylenecek. Dilim dudağımda ne namesin.
Bu şarkıyı çok severim. Ama o şarkı onun şarkısıdır. Fakat şu anda 2 milyon üzerine tıklanma oldu. Demek ki çok herkesin şarkısıdır.
Evet.
Özellikle düğünlerde ben bir gelinle damadı gördüm. Sahne çıkarken hani bu konfetiler patlıyor, yıldızlar, ben ona yıldız diyorum. Üzerlerine bir düğünde de etkilenmiştim. Orayı anlatıyorum. Dünyadan yıldızlara söylenen sevgisin. O şarkı çok güzel bir şarkıdır. Hanım da onu çok seviyor.
Dünyadan yıldızlara söylenecek şarkısın. Dilim dudağımda bitmez namesin.
Başka hangi şarkı seviyordun? Bahardan önce gel değil mi?
Bahardan önce evet.
He. Onu seviyor. Eskilerden hangisini seviyordun? Ne istemez?
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Helal, helal kız. <laughs>
Yaşamanın gayesini seni görünce anladım. Yaşamanın anlamını seni sevince anladım.
Yazarken daha hanıma nişanlı falan değildim. Lise 2'li yıllarda yazmıştım. Ama daha sonra evlenince de o şarkıyı tamamladık.
Tamamlandı.
Beraber de yürüyorduk okulun yan üstlerin, okul Osmanlı'da öğretmenlik yapıyordum. Okulun üst tarafından bir yol vardı.
Gülüm Hatay'daydı.
Yola
Hatay'da yolda gezerken.
öyle mi yapma.
Tabii tabii ben biliyorum. Hatay'da yolda gezerken yerde filizler, çiçekler falan açıyor ya.
Aferin kız.
Dedim iki tane filiz dedim. İkimiz bir fidanın gülleri açan dalıyız.
Yaz.
Böyle konu açıldı biliyor musun? İki kişi yani iki fidan oluyor. O zaman şiirini tamamlamıştı yani.
İşte oraya eklemiş.
Heh, eklemedir yani.
O günleri atladı tabii. Daha önce yazmıştım aslında. Ondan sonra böyle
Bitirdi orada.
Oldu yani.
Allah Allah yürü kulum dedi demek ki.
Evet, evet, evet.
Çektim geldim İstanbul'a. Selahattin Sarıkaya vardı, Sarıkaya plak. Oğlum dedi yeni bestem var mı? Var baba dedim. Oku bakalım, başladım. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Öteki tarafına ikimiz bir fidanın güller açan dalı deyince bir dakika oğlum dedi, aradı. Stüdyo Esat vardı. Esat dedi sana bir çocuk göndereceğim. Orada iki tane ritim bulun, bunlar çalsınlar. Gittim orada. Darbuka bongo geldi. Kendim bağlama çaldım. Onlar da çaldılar. Plak tuttu gitti. Demek ki nasipmiş.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız.
Onu anlatan onun dilinde sanki. Mesela bunca zaman gittin günler ay oldu.
Söylemiş oluyor. Ne oldu, ne mektubun geldi, ne de haberin.
Ne mektubun geldi ne de haberin. Ektiğin çiçekler açtı kurudu.
Çiçekler kurudu, kurudu.
Derdinden ölsem gelmez haberin.
Dünden ölsem ne haberin.
Böyle mi olur seven, candan seven.
Olur seven, can seven.
Onun duygularını ifadesi <laughs> olarak yazdım. Sanki o bana söylüyormuş bunun. Çünkü gittim Almanya'da konser verdim 2 ay. O zaman konserler uzun sürüyordu. 2 ay Almanya, Fransa, Hollanda'da konserler verdim.
Program oluyor.
Şimdi dedim benim bu hanım böyle diyecek. Çünkü çiçekleri ekiyor. Şu anda da bak balkonun çiçek doludur. O zaman da ekiyordum. Şimdi kadın diyecek ki bak çiçekleri ektim, büyüdüler, soldular, sen hala yoksun.
Kurudu. Gelmedi.
<laughs> Onu diyor, şarkıyı çok seviyorum.
<laughs> Evet, evet, evet. Öyle oldu.
Öyle bir şey yani ya.
Doğru anlatmış. <laughs> Tabii duygulandım tabii. Şey yaptım ne kadar olsa da. İnsan duygulanır şarkıya da. Çiçekleri de ekmişim. Çiçekler de büyüdü, dal verdi, yaprak verdi, çiçeğini açtı.
Büyüdü, dal verdi, yaprak verdi.
Hadi gel diyorum.
Gitti alı gel.
<laughs>
Böyle mi olur candan yürekten seven?